Etmedi ve icra.
Şimdi e, iki bin sekiz yılının son ayında, galiba Kasım Aralık ayında e, Yüksek Yapılar Yönetmeliği ile ilgili e, kendi yönetmeliklerinizi düzenleyin şeklinde bakanlık e, yazısı önem arz etmekteydi. Bu yazıya istinaden iki bin sekiz yılının on birinci ayından itibaren geçen süre içinde e, bir yönetmelik hazırlığı, taslağı, çalışması başlatıldı ve e, geride bıraktığımız aylarda meclise getirildi. Ancak bu, bu çalışmanın e, kendi içinde Yüksek Yapılar Yönetmeliği'nin ilgili maddeleriyle çok örtüşmediği bakanlık tarafından tespit edilince bizim yönetmeliğin yeniden Yüksek Yapılar Yönetmeliğine, yani üst norm yönetmeliğine revize edilmesi yönünde bizim yönetmeliğimizi bir anlamda kabul etmedi.
Revize.
Şimdi e, dokuz Şubat'ta da bizim yeni yaptığımız yönetmelik yürürlüğe girmesi gerekiyordu. Ama böyle bir e, bakanlık yazısı bizim e, bir şekilde o yönetmeliği uygulamamıza da engel oldu.
Karardan sonra.
Dünkü tartışmanın, dünkü ayaküstü sohbetlerin özünde bu yatmaktaydı. E, bir olağanüstü mecliste bu çözülebilirdi. Ancak başka formül üretti e, idare. Tasarrufunu o yönde kullandı. E, İmar Şehircilik Dairesi'ne göndermiş olduğu e, kararın bugün İmar Şehircilik Dairesi'nden eski e, tip imar yönetmeliğinin devamı, e, yeni tip imar yönetmeliğinin de Yüksek Yapılar Yönetmeliğine uydurularak revize edilmesi şeklinde bir süreyi kendi içinde işlerin tıkanmaması adına, e, sorunların aşılması adına aldı. Bugün on dörtte de bu karar verilecek.
Yani şu anda e, mecburen eskiye geri dönüş olacak.
Zorunlu olarak eskiye dönüldü.
Zorunlu olacak.
Zorunlu olarak eskiye dönüldü.
İstediklerini yapılacak bakanlığın.
Yeni yönetmelik, yeni yönetmelik hazırlandıktan sonra da eski yönetmelik hükmü geçerli olmaktan çıkacak ve e, bir şekilde yeni hazırlanan yönetmelik ki büyük olasılıkla Yüksek Yapılar Yönetmeliğine uygun bir yönetmelik hazırlanması halinde bakanlığın bu konuda aynen e, bu yönetmeliğe sıcak bakacağını düşünmekteyim.
Yani belediyelerin bir zararı olacak mı? Belediyelerin alt, altlarına.
Belediyenin hiçbir zararı olmaz. Zaten on senedir kullanılmakta. Yani ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında belediye başkanı oldum. Herhalde bin dokuz yüz doksan dokuzun bir Mayıs'ında başladı. Neredeyse on üç senedir eski yönetmeliği kullanıyor.
Aynı yönetmelik.
Hiçbir zarar olmayacak. Bir tıkanıklık e, aşılmak durumundaydı. Bu e, oldu. Sanıyorum yeni yönetmelik yapılıncaya kadar eski yönetmelikle on üç yıldır devam ettiğimiz şekliyle devam edecek.
Üç beş ay daha gideriz diyorsunuz. Tamam.